Tövbeler etmeli uğrunda yüz bin kere
Bu boşanma bizim başlangıcımız olsun.
Çünkü biz ancak o zaman.
ölmeli.
Sen de reddettin. Sen haklıydın.
Cihan ve Alya'nın mahkeme salonunda birbirlerine söyledikleri o yalan sözler aslında her şeyin en acı itirafıydı. Birbirlerinden vazgeçemeyecek kadar bağlıydılar ama bir o kadar da yaralıydılar. Evliliklerinin başından beri hissedilen zorunluluk, üzerlerine çöken soğuk bir gölge gibi yıllarca büyüyüp içlerine işlemişti. Bu yüzden boşanma kararı ilk bakışta mantıklı görünüyordu çünkü ikisi de kendi iç dünyasında şu düşünceyi kurmaya başlamıştı. Belki de yeniden başlamak için önce bitirmemiz gerekiyor. Ancak bu kararın ardında hem büyük bir korku hem de büyük bir umut vardı. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü şimdi anlatacağım sahnelerde hem karakter psikolojisi hem ilişkilerin geleceği açısından çok kritik noktalar var. Mahkeme sahnesi sadece bir boşanma anı değildi. Aslında iki insanın yıllardır bastırdığı duygularıyla yüzleşmesiydi. Alya'nın gözlerinde o sessiz çığlık, Cihan'ın bakışlarındaysa hem pişmanlık, hem sahiplenme, hem de seni bırakmak istemiyorum diyen o derinlik vardı. Sözler yalan söyledi ama gözler asla. İşte tam bu nokta bize şunu gösteriyor, bu iki karakter arasındaki bağ yalnızca evlilik kağıdına yazılmış bir zorunluluk değil, derin bir kader bağı. Bu yüzden boşanma onların hikayesinin bir sonu değil, yalnızca bir dönüşüm noktası. İzleyen herkes de aynı şeyi hissetti. Bu hikaye burada bitmez. Eğer siz de bu ilişkinin geleceğiyle ilgili teorilere meraklıysanız yorumlara mutlaka düşüncelerinizi yazın. Çünkü bu tür teorileri birlikte tartışmak hem çok keyifli hem de dizinin gizli işaretlerini keşfetmek için önemli. Cihan'ın Alya'ya söylediği "yeniden başlarsak bir çocuğumuz olabilir" sözü aslında dizinin geleceğine atılmış bir tohum. Senaristler bu repliği boşuna yazmaz. Bu tür cümleler gelecekte bir çocuk, yeni bir başlangıç, yeni bir dönüm noktası olacağının sembolik habercisidir. İlişkilerde ikinci şans teması genellikle çocuğun masumiyetiyle birleşerek iyileşme sürecine dönüşür. Bu yüzden boşanma kararı kağıt üzerinde gerçekleşse bile ruhlarında hala bir bağ olduğunu biliyoruz. Bu bağ onların yeniden bir araya gelme ihtimalini hem güçlü hem kaçınılmaz kılıyor. Evet arkadaşlar, analizimize devam ederken videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü şimdi gelecek bölümlerin en büyük kırılma noktasına geçiyoruz. Gelecek bölümde Ecmel'in konağa baskın düzenlemesi sadece dramatik bir sahne değil, aynı zamanda güç, aile, geçmiş ve annelik temalarının birleştiği büyük bir psikolojik ders.
Ecmel yıllar boyunca hayatından kopan oğlunu ve torununu görmek için öfkeyle, pişmanlıkla ve manipülasyonla yüklü bir şekilde konağa geliyor. Bu sahnenin alt metninde özlemin yanında aynı zamanda suçluluk ve kontrol arzusu var. Ecmel'in karakter analizinde en önemli nokta şu. O yalnızca kaybettiği yılları geri istemiyor, aynı zamanda gücü de geri istiyor. Boran'ın hayatındaki yerini almak isterken aslında kendine yeniden bir kimlik yaratmaya çalışıyor. İnsan bazen sevgi kisvesi altında güç elde etmek ister ve Ecmel tam olarak bu çizgide yürüyen bir karakter. Eğer böyle derin psikolojik çözümlemeleri seviyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Çünkü bu dizideki herkesin bir sırrı, bir amacı ve bir karanlık noktası var. Konağın diğer üyeleri Ecmel'e tepki gösterirken Boran'ın onu kabul etmesi aslında Boran'ın içindeki boşlukla ilgili. Kendini yıllarca bir köşeye sıkışmış gibi hisseden, eksik büyüyen, sevgiyi yanlış yerlerde arayan Boran, annesinin gelişiyle duygusal bir savrulma yaşıyor. Kırgınlık bir yana, bir annenin yeniden ortaya çıkışı, özellikle çocukluğunda terk edilme travması taşıyan karakterlerde hem merak, hem ihtiyaç, hem öfke, hem de özlem uyandırır. Boran'ın Ecmel'i affetmesi bu yüzden bir zayıflık değil, bir içsel savaşın dışa vurumu. Onun affetme isteği aslında kendi yaralarını kapatma isteğinden geliyor. Ancak Ecmel'in niyetinin temiz olmadığını bilen Sadakat ve Cihan için bu durum büyük bir alarma dönüşüyor. Bu iki karakter, Boran'ın duygusal zayıflığının Ecmel tarafından sömürülmesinden korkuyor. Haklılar da, çünkü Ecmel'in asıl planı yalnızca oğluna kavuşmak değil, aynı zamanda aile içindeki gücü kontrol etmek. Bu bölümdeki en güçlü sembolik sahnelerden biri bu olacak. Bir anne kapıdan içeri girer ama o kapıdan sevgi mi yoksa manipülasyon mu giriyor, izleyici bunu kendi gözleriyle tartacak. Burada durup küçük bir izleyici hatırlatması yapıyorum. Bu tarz uzun analizler hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenin ve yorum yapın. Çünkü sizin geri bildirimlerinizle teorileri daha da detaylandırıyoruz. Şimdi gelelim en karmaşık ilişki ağına. Cihan, Boran'ı Alya'nın artık onu istemediğine ikna etmeye çalışıyor. Ama bu çaba hem bir savunma mekanizması hem de bir kabulleniş korkusu. Çünkü Cihan'ın derinlerde en büyük korkusu Alya'yı yalnızca evrak üzerinde değil, kalben de kaybetmek. Boran ise bu sözlerin hiçbirini kabul etmiyor. Çünkü Boran'ın Alya'ya olan duyguları yalnızca aşk değil, aynı zamanda bir sahiplenme, bir kıyamama, bir istersen her şeyi baştan başlatırım duygusu. Boran'ın oğlu Deniz'e yaklaşma çabası ise iki katmanlı bir konu. Birincisi babalık içgüdüsü, ikincisi Alya'yı geri kazanma stratejisi. Boran'ın zihninde Alya ile Deniz bir bütün. Alya'ya kavuşmanın yolunun Deniz'den geçtiğini düşünüyor. Bu düşünce sağlıklı mı? Hayır. Ama dramatik açıdan güçlü mü? Kesinlikle.
Bu noktada fan teorilerine geçelim. Birçok izleyici şunu merak ediyor. Boran yakın zamanda Deniz üzerinden bir velayet savaşı mı başlatacak? Bazı teorilere göre Boran, Ali'ye karşı yasal süreci başlattığında Deniz'in kendi çocuğu olmadığı iddiası da gündeme gelecek ve bu büyük bir gerçeği tetikleyecek. Dizide gizlenen bazı detaylar Boran'ın bilinmeyen bir sırrı olduğunu gösteriyor. Bu sırrın Deniz ile ilgili olması ihtimali dahilinde. Bazı izleyicilerse Ecmel'in gelişiyle aile soy bağları, geçmişteki ilişkiler ve bilinmeyen bağlantıların ortaya çıkacağını düşünüyor. Yani senaristler ailesel dramı yalnızca yüzeyde bırakmayacak, daha derin, daha karanlık bir sırla birleştirecek. Gelelim Ecmel'in asıl planına. Boran'ın kendisini affetmesi karşılığında ona karısı ve oğlunu geri almasına yardım etmeyi teklif edecek. Bu teklif hem Ecmel'in güce olan açlığını hem de kendi çıkarları uğruna tüm ilişkileri manipüle etme kapasitesini gösteriyor. Ecmel'in karakter çizgisindeki en ilginç nokta şu. O, sevgiyle gücü birbirine karıştırıyor. Ona göre sevgi, kontrol edebildiğin kişiye verdiğin bir şey. Bu nedenle Ecmel'in Boran ve Deniz'e yakınlaşması sadece bir anne şefkati değil, aynı zamanda bir taht kurma hamlesi. Bu da karakteri dizinin en tehlikeli figürlerinden biri yapıyor. Bu noktada sahnelerdeki sembolik unsurlara değinelim. Mahkeme salonunda kullanılan soğuk renk paleti, karakterlerin birbirlerinden duygusal olarak uzaklaştığını gösterirken, gözlerdeki parlama hala yanmayı sürdüren bir aşkın sembolü. Ecmel'in konağa girerken çerçeve içinde görünmesi genellikle bir giriş yapan güç figürü sembolüdür. Boran'ın annesine sırtı dönük durması, affetmek ile uzak kalmak arasındaki çatışmanın görsel temsilidir. Deniz'in sürekli bir oyuncakla görünmesi ise masumiyetin iki taraf arasında bölünmüşlüğünü temsil eder. Ve şimdi izleyicilere bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Eğer bu tarz sembolik analizler hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her bölümün arkasındaki sembolleri birlikte çözmek diziyi daha da keyifli hale getiriyor. Son olarak gelecekte bizi neler bekliyor sorusuna gelelim. Büyük ihtimalle Cihan ve Alya arasındaki ilişki daha da derinleşecek ve boşanma kağıdı yalnızca bir formalite olarak kalacak. Ecmel'in planları su yüzüne çıktıkça Boran ağır bir hayal kırıklığı yaşayacak. Sadakat ve Cihan'ın birlikte Ecmel'in oyunlarını bozma çabası aile içindeki güç dengesini tamamen değiştirecek. Deniz'in geleceği ise büyük bir çatışmanın merkezinde olacak. Alya'nın Cihan'a mı yoksa Boran'a mı yakınlaşacağı sorusu uzun süre gizemini koruyacak. Ancak duygusal işaretler Alya'nın Cihan'a bağlanmaya başladığını gösteriyor. Eğer bu uzun analiz hoşunuza gittiyse yorumlarda teorilerinizi yazın. Çünkü gelecek bölümde çok daha büyük çatışmalar, yüzleşmeler ve duygusal kırılmalar bizi bekliyor. Paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu hikayeyi birlikte çözmeye devam edeceğiz.